Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Burak ben. Güzel bir video ile daha karşınızdayım demek isterdim. Evet, video belki güzel olabilir. Güzel olmasını umuyorum, onun için uğraşacağım ama çok tatlı konulardan konuşmayacağım. Fenerbahçe açısından diyeyim. Yani Fenerbahçeli olmayıp izleyen varsa belki hoşuna gidebilir ama Fenerbahçelilerin çok hoş geldiğini zannetmiyorum. Yine de tabii ki iyi sonuçta, kötü sonuçta, iyi günde, kötü günde her türlü bu programlara devam edeceğim. Sadece genelde maçlardan bir gün sonra konuşurdum. Çok içimden gelmedi. Yani ilk defa Avrupa'da kaybetmiyoruz tabii ki. Geçmişte daha basit takımlara da kaybetti Fenerbahçe. Ama kaybediş şekli çok hoşuma gitmedi. Yani beni gerçekten rahatsız etti. Maç gecesi çok üzgündüm. Dün de biraz moralim bozuktu. Ancak bugün çekebildim. Onun için de yani kusura bakmayın diyorum. Hemen hatırlatmamı yapıp başlamak istiyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Evet, Fenerbahçe kendi sahasında İskoç temsilcisi Rangers'a üç bir kaybetti ve tur umutlarını bayağı bir azalttı diyebilirim. Tabii ki son dönemlerde futbolda özellikle bu deplasman gol kuralı kalktıktan sonra üç farktan dört farktan bile dönen takımlar gördük. dört farktan çok nadir oluyor. Bir tek Barcelona'yı hatırlıyorum ama üç farktan dönen takım çok hatırlıyorum. Daha geçen sezon Konferans Ligi'nde ilk maçı kendi sahasında dört bir kaybeden Olympiakos deplasmanda dört bir yenip uzatmada da altı bir yenip turu geçmişti. Sonra bizi de elemişti, hatta kupayı da almıştı. Olabilir şeyler, olmayacak şey değil ama büyük hayal kırıklığı da yaşıyorum. Bunun sebeplerini söyleyeceğim. Öncelikle maçın teknik detayına girmeden önce genel konuşayım. Bir Mourinho ile ilgili konuşmak istiyorum. Ben Mourinho'yu en kötü olduğu dönemlerde bile Fenerbahçe taraftarının sosyal medyada gerekirse tazminatını verin gitsin, bu adam kafada bitirmiş dediği dönemlerde bile sonuna kadar savundum. Videolar ortada, beni zaten tanıyan bilir. Hala da savunmaya devam edeceğim. Ama geldiği günden beri bir Göztepe maçı hatırlıyorum. Sezonun ilk maçlarından biriydi. iki sıfırdan iki iki olmuştu. Çok ciddi hatalar yapmıştı. Bir Samsun maçı hatırlıyorum. O da iki iki bitmişti. iki bir öndeydik. Son dakikalarda yanlış değişiklikler yapmıştı. Yine bana göre Djiku'yu sol beke falan almıştı. Oradan gol yemiştik. Bu maçı da üçe yazarım. Ama bu maç diğerlerine göre kat kat daha sıkıntı bir maçtı. Bana göre Mourinho açısından tamamen Mourinho'ya yazar. Genel konuşmam gerekirse Rangers şaşırttı. Ben maç öncesi konuştuğumda Rangers teknik adamının yaklaşık on gün önce göreve geldiğini ve üçüncü maç olduğunu söylemiştim. Özellikle göreve geldikten sonra ilk maçında eski teknik adamın aynı sistemi aynı oyuncularıyla devam etmişti. Bu maçta ama büyük bir sürpriz yaptı. Çok farklı bir on bir ile çıktı. Birazdan bakacağız. Bir kere bununla zaten Mourinho'yu bir şaşırttı ve maçın başında da erken gol buldu. Ama takım toparladı bir süre sonra. Bana göre yaklaşık yirmi yirmi beş dakika iyi bir oyun oynandı. bir bir yapıldı. iki bir de olabilirdi. Ama sonrasında skor bulduktan hemen sonra rakip iki bir önde bitirdi. Yani ilk yarının genelini şöyle yorumlayabilirim. Sürpriz yumurta bir takım. Çünkü yeni bir teknik adam var. Mourinho'yu mat etti. İlk yarının galibi kesinlikle rakip teknik adam Ferguson.
Olabilir. Tebrik etmek lazım. İlk yarı Mourinho'yu yendi. İkinci yarı ben Mourinho'nun şöyle bir şey yapacağını düşünüyordum. Sistem değiştireceğini. Üçlü olmuyordu çünkü orta saha çok boş kalıyordu. Zaten bu sistemde orta saha ara ara boş kalabilecek durumdadır. Yani her zaman olur. Fred varken de oluyordu. Bir şekilde Fred doğru pozisyon alıyordu. Savunma ona göre daha yaklaşıyordu. Alan daraltılıyordu ve Fenerbahçe bu kadar boşluk vermiyordu. Tabii ki Rangers da çok hızlı oynayan bir takım. Onların da hakkını vermek lazım. Belki Fred olsaydı da gol atabilirlerdi, iyi pozisyonlara yine girebilirlerdi. Böyle olmazdı, ondan eminim ama Amrabat'la bu oyun hiç olmadı. Szymański de kötüydü. Bence Szymański'nin kötü olmasında da Amrabat'ın etkisi var. Mesela ilk golde Szymański evet çok gereksiz toplu oynuyor. Özellikle ilk başta tamam ayağından aşıyor ve rakip Diomande hemen kapıyor. Ama sonrasında Szymański zaten topu alıyor. Sonra biraz gereksiz oynuyor. Çünkü adam bulamıyor. Etrafını Rangers'lar sarıyor. Uzaklaştırabilir. Ama kısa çıkmak istiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin taktiği bu. Orada bir doğru pası yapsa, bir pas daha yapılsa bir sefer Fenerbahçe üç pasla rakip kaleye gidecek. Aslında orada Szymański'ye ben de kızdım tabii ki ama taktik gereği, Fenerbahçe'nin oyun stratejisi gereği orada pas atabileceği bir arkadaşını arıyor doğal olarak. Evet, yani bu kadar sıkışmışken riske girmeyip taca da atabilir. Orada hatalı, onu kabul ediyorum. Ama biraz Amrabat'ın da onu bozduğunu düşünüyorum. Amrabat kötü oyuncu olduğu için değil, bu sistemde oyun tarzı çok uygun değil. Yine geriye çok geldi. O Szymański'nin hata yaptığı pozisyonda da Amrabat dibinde durduğu için rakip dört beş oyuncuyla rahat basabiliyor. Amrabat biraz açılsa, ileri açılsa mesela bir oyuncu onunla beraber gelecektir muhtemelen. Szymański'ye de bir pas opsiyonu doğabilecekti. Neyse, ikinci yarıya ben sistem değiştirip dörtlüye dönüp Maximin'i alacağını düşündüm. Dörtlüye döndü, Talisca'yı aldı. Olabilir. Farklı düşündü. Ben yine iyi buldum bu hamleyi ama tam olmadı. İşte rakip bir gol daha attı. Offside'dan iptal oldu. Benim gördüğüm bu arada Fenerbahçe tarihinin en şanslı anlarından biri. Bir santim falan omzu önde adamın. Yani ayaklarda bir sıkıntı yok. İnanılmaz yani. Offside değilmiş gibi pozisyon. Çok detaylı incelenince offside olduğu ortaya çıkıyor. Sonrasında Mourinho hemen Maximin'i aldı. Ben o ara tweet attım. Evet, geç de olsa Maximin'i aldı dedim. Çünkü ben devre arasında bekliyordum. Geç dediğim de yani yedi dakika sonra aldı. Bu gol ona bir uyarı oldu. İyi oldu dedim. Ama bir baktım Szymański çıkartmış. Bu bence ilk intihardı. Orta sahayı boşalttı. Tek Amrabat kaldı. Şöyle düşündü anladığım kadarıyla. Amrabat tek ön libero iyi oynuyor. Zaten hani defansın içine giriyor. Önde bildiğin adı üstünde ön libero. Ben abi bekleri yollarım. İki stoper önüne Amrabat'ı alırım. Rakip zaten kapanacak. Amrabat da uzun topları iyi olduğu için zaten bence ikinci yarı iyi oynadı. Sürekli Maximin'e attı. Sağa da attı ama ağırlıklı olarak Maximin'e topu attı. Maximin birebir oyunlarıyla bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama ben şimdi şunu anlamadım. Bu yapılıyorsa ve orta saha bu kadar boşaltılıyorsa beklerinin defansif olması gerekir. Hadi Mert Müldür, okey. Kostić ilk yarının bana göre açık ara en iyi oyuncusuydu. Zaten gördüğünüz gibi kapağı da Fenerbahçe Kostic'i koymuş. Mükemmele yakın oynadı bana göre yani. Ben mesela oyuncuları puanlıyorum. Takım kaybetmesine rağmen Kostic'e yedi verdim. Bazen kazanan takımda bile altı beş alanlar oluyor. Kaybetmemize rağmen üç bir gibi bir skorla Kostic'e yedi verdim. Çünkü kusursuz oynadı. iki üç asiste bitirebilirdi yani maçı. Ama ikinci yarı önüne Maximin'i atınca Kostic'in etkinliğini kapattım bu sefer. Zaten Maximin eğer oradan sürekli orta açacaksa, E bunu daha iyi yapan bir Kostić var. Ben bunu anlamadım. Bana göre Kostic'i kesti ikinci yarı. Kostić savunma yapmak zorunda kaldı. Yediğimiz üçüncü golde zaten tüm takım ileride, geride bir Kostić kalmış, Skriniar kalmış. Adam yarı sahanın gerisinden çıkarak karşı karşıya kaldı. Yani bu normalde ligde küme düşmek üzeresindir. Son beş dakikadır anca böyle bir pozisyon verirsin. Ya da şampiyonluğa oynuyorsundur, yenmek zorundasındır. Son beş dakikadır. İlk turda maçın sekseninci dakikasında böyle bir pozisyon verilemez. Yani herkes verse bile Mourinho takımı vermez derdim. Daha yakın zamanda bir derbi izledik. O derbide bile kazanmaya çalıştı ama risk almadı Mourinho hiç. Son beş dakika falan risk aldı sadece. Bu maçta neden direkt kırk beşinci dakikada risk alıyor? Gerçi kırk beşte almadı da Talisca'yı soktuğunda, Maximin'i soktuğunda risk almaya başladı. elli iki ya da elli üçüncü dakikaydı. elli üçüncü dakikada sadece iki bir gerideyken neden bu kadar risk alırsın? Bu maç dörtte olurdu, beşte olurdu. Yani bir sürü gol kaçtı ama Fenerbahçe üç iki yapsa dört iki olurdu. iki iki yapsa yine üç iki olurdu. Ben böyle düşünüyorum. Gerçi iki iki yapsa belki Mourinho bir orta saha alırdı. Onu bilemem. Kahin değilim sonuç olarak. Belki de onu düşündü. Hazır Rangers kapanmışken, iki birden sonra kapanacakken, ki zaten genelde böyle oynayan bir takım Rangers. Avrupa'da tüm maçları böyle neredeyse. Bir gol bulup rakibi topu bırakıyor. Yani Fenerbahçe benziyor oyun mentalitesi olarak. Tek farkı Rangers'ın daha hızlı oyuncuları var. Daha hızlı top çeviriyor. Fenerbahçe çok ağır oynuyor. Ama Fenerbahçe de öne geçtiğinde paslarla, net paslarla Fenerbahçe de rakip kaleye hızlı gidiyor aslında. Yani oyuncuları hızlı olmayabilir ama rakip kaleye Fenerbahçe hızlı gidiyor. Doğru yerleşimle, doğru uzun paslarla, doğru tek paslarla gidebiliyor. Belki bu maç Fenerbahçe öne geçse çok farklı bir maçta izleyebilirdik ama belkilerle olmuyor bu işler maalesef. Yani halamın bıyığı olsa amcam olurdu gibi bir durum yok. Şimdi konuşmaya devam edeceğim. Bir ilk on birlere de bakmak istiyorum. En azından arkada o açık olsun. Daha farklı şeyler konuşabilirim. Sonra oyuncu performanslarını da konuşacağım. Şimdi gördüğünüz gibi aslında dörtlü oynayan Rangers üçlü çıktı. Bu aslında Fenerbahçe ilk şoktu. Mourinho'ya ilk şoktu. Ön alanda da iyi bastı. Aslında Fenerbahçe ilk beş dakikanın sersemliğini attıktan sonra tam oynamaya başladığında da işte çok iyi bir ön alan baskısıyla Szymański'nin orada kapalı kalması ve topla gereksiz oynamasıyla topu kapıp golü buldular. Biraz şans golü de oldu. Oraya çarptı, buraya çarptı. Adamın önünde kaldı güzel bir şekilde. Ama öyle hata yaparsan adam da bu kadar iyi basmışken o top bir şekilde pozisyon olur. Ama Fenerbahçe'nin farklı olarak hücumda dört üç üç gibi aslında Diomande orta saha oyuncusu ama önde kullandı. Cerny önde kullandı. Yani iki tane kanat forvet gibi oynadı. Yani daha geniş oynadı aslında. Fenerbahçe daha dar oynuyor. Diomande aslında bir de orta saha özellikli bir oyuncu olduğu için orta sahaya da üçledi çoğu zaman. Gerçekten ciğersiz bir oyuncu. Yani çok iyi bir oyuncu. Maç öncesinde de söylemiştim. İlk eşleşme olduğunda da söylemiştim. Geçen sene Nordsjælland maçlarında net bir şekilde görmüştüm zaten. Çok kaliteli bir oyuncu. Sahada Diomande varsa gerçekten Fenerbahçe için sıkıntı oluyor. Ciddi yenilgiler alınıyor yani. Onu görüyoruz. Raskin de çok iyi oyuncuydu. Çok beğendim. Onun dışında Tavernier bence iyi oynadı. Cerny zaten iki gol attı. Sandford Dessers da yani çok büyük bir oyuncu değil. Maçtan önce de öyle söylemiştim. Mourinho da aynısını söyledi ama böyle büyük bir oyuncuymuş gibi göründü dedi. Gerçekten öyle.
Doğru kurguda birçok oyuncu ortalama bir oyuncu bile iyi görünürken yanlış kurguda iyi oyuncu bile kötü görünür. Yani ben asla Fenerbahçe mücadele etmedi, kazanmak istemedi diyemem. Pozisyonlar da var. Ama Avrupa Ligi, Dünya Kupası, Şampiyonlar Ligi fark etmez, böyle üst düzey turnuvalarda bir satranç oynanıyor. Ufacık hamle bile, yani piyonu bir basamak götürmek yerine iki basamakla çıkarsam bile birçok strateji değişebiliyor. Yani büyük satranç maçlarında da bu vardır. Çok iyi bilmeyenler için, ben müthiş hakim değilim bu arada satranca, severim ama çok iyi bilmeyenler için çok normal görünen bir hamle aslında intihar olabiliyor. Futbolda biraz öyle aslında. Her zaman öyleydi ama son dönemde daha da öyle oldu. Futbol bir savaşa da benzetebiliriz. Oyun olarak satranca benzetebiliriz. Doğru bir hamleyle küçük bir ordu büyük bir orduyu yenebilir. Doğru bir hamleyle yenilecek gibi görünürken belki de birçok güçlü parçanı kaybetmişken satranç oyununu doğru bir piyon veya doğru bir vezir hamlesiyle kazanabilirsin. Galip kesinlikle Rangers oldu. Özellikle ilk yarıda, ama ikinci yarı aslında Mourinho, hani bunu biraz esprili söyleyeceğim de, rakip teknik adamla beraber hamle yaptı gibi bir şey. Yani rakip takım ne isterse onu yaptı. Orta sahayı boşalttı. İşin ilginç yanı bu arada hala iki bir iken İrfan Can Kahveci aldı Mert Müldür yerine ve şöyle bir diziliş ortaya çıktı. Sol bek Kostić, sağ bek İrfan Can, yani bek dediğime bakmayın. Aslında ilerideler onlar da. Geride bir Skriniar'la Djiku kaldı. Önlerinde Amrabat kaldı. Ki Skriniar rakip yarı sahanın ortasına sürekli geldi topla. Bazen Djiku geldi. Mesela son yenilen golde Djiku rakip yarı sahanın ortasında. Ve yani Fenerbahçe üçü yemek için her şeyi yaptı. Çok rahatlıkla bu maçı Mourinho kafasına koysaydı iki bir bitirebilirdi. Hatta bence orta sahayı güçlendirseydi iki iki olma ihtimali de yüksekti. Bence Rangers ilk yarıda özellikle çok efor sarf etti. İkinci yarı fizik olarak düştü. Eğer Rangers fizik olarak düşmeseydi zaten bu yol geçen hanında en az iki gol daha atardı. dört beş çok rahat olurdu bu maç. Offside'lara rağmen söylüyorum. Çünkü offside'lar hani iki bir iken olduğu için hani üç bir iken olmadı sonuç olarak offside. Zaten Fenerbahçe yiyeceği belliydi. Bir offside'da yemedi, ikinci offside'da yemedi, üçüncüde yedi. Birinci offside'da yeseydi sonra belki seksen doksanlarda bir tane daha yerdi. Yani golü geç yemek de aslında bir avantajdı. üç birden sonra yine dört bir olabilirdi. Evet, kaleci çok iyi kurtarışlar yaptı. Zaten maç öncesi de söylemiştim. Butland bir ara İngiltere milli takımının formasını giymiş bir kaleciydi. Premier Lig'de çok başarılı bir kaleciydi. Çok iyi bir maç çıkardı. İki tane çok iyi kurtarış yaptı. Doğru yerlerde zaman geçirdi. Oyunu soğuttu. Akıllı oynadı. Çok iyi bir kaleci. İrfan Can Eğribayat'la ilgili de şunu söyleyebilirim. Biraz oyuncu değerlendirmelerine geçeyim. Hala düşüncemin arkasındayım. Yani İrfan Can Eğribayat'tan daha iyi bir yedek kaleci bulunamaz yani. Çok hazır bekliyor. Özgüvenli, iyi özellikleri var ama az kaleci mi emin olamıyordum. Hala da tek maçta tabii ki harcayamam ama az kaleci değil de daha yakınım. Livakovic kaleye dönmeli diye düşünüyorum. Sonuç olarak daha tecrübeli, kaleci özellikleri daha iyi. İrfan Can'ın ayağı daha iyi, daha özgüvenli, iletişimi daha iyi gibi görünüyor. Belki Fenerbahçe seviyesinde Livakovic'in bile üstünde bir kaleci gerekli, bilmiyorum ama şu an elimizde sonuç olarak ligde on bir maç var. Avrupa'da en az bir maç var. Umarım üç, beş, yedi maç olur.
yedi olmuyor galiba. En fazla altı oluyor finalle beraber. Umarım altı maç olur Avrupa'da da. Türkiye Kupası'nda bir maç garanti var. Galatasaray'la oynanacak. Onu daha sonra konuşacağım bu arada. Bugün sadece Rangers maçına odaklıyım. Orada da belki üç maç daha olabilir. Belki de yirmi maç oynayacak Fenerbahçe. Ondan dolayı şu an kaleciyle ilgili bir şey düşünemeyiz. En iyisi oynamalı. İrfan Can'a hala çok saygım var. Çok iyi bir profesyonel olduğunu düşünüyorum. Yüreğiyle oynayan bir kaleci ama bir tane en azından bir ekstra top çıkartabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü yani offside'ları da yedi sayalım. beş tane gol yedi. Bir offside golünde bana göre yanlış yere topu çeliyor. Hatalı bir çeliş yapıyor. Yani çok şiddetli bir topu çeliyor olsa anlarım ama çok basit bir topu kornere rahat çelebileceği, hatta belki tutabileceği bir topu sektiriyor. Onu da sayarım. Yani offside'larla beraber herhalde yedi kalesini bulan şutun beşi gol oluyor zaten. Bu çok kabul edilebilir değil. En azından Butland iki tane bana göre yani imkansız diyemem ama çıkarılması çok zor top çıkardı. Yese de kimse bir şey demezdi. Hatta Talisca ne vurdu be denirdi ya da Dzeko ne vurdu be denirdi. İkisinin birer topunu çok iyi çıkarttı. Takımı ayakta tuttu. Bu tarz maçlarda kaleci performansı gerçekten çok önemli. Çağlar çok erken sakatlandı. Açıklandı galiba, durumu çok ciddi değil. İki hafta sonra falan dönecek anladığım kadarıyla. Skriniar en kötü maçını oynadı doğal olarak. Yani takım bu kadar kopuk olursa bu sistemde yani bir parça iki parça bile sıkıntılı olsa bana göre Mert Müldür de mesela elinden geleni yaptı ama Mert Müldür'ün bölgesi orası değildi. Bunu maç öncesinde de söyledim. Mert Müldür artık Fenerbahçe'de bu sistemde sadece sağ stoper oynayabilir. Çağlar Söyüncü'nün yerinde oynayabilir. Başka bir yerde oynayabileceğini düşünmüyorum. Zayıf takımlara karşı bir maçlık idare edebilir. Sağ kanat beki ya da sol kanat beki olarak ama onun dışında yeterli değil yani performansı sağ kanat beki oynamak için. Yani şu maçta Osayi, son dönemde formunu beğenmediğim, sıkıntılı gördüğüm Osayi bile olsaydı çok farklı olurdu. Ya da Oğuz olsaydı zaten çok çok farklı olurdu. Maalesef hatalı planlamadan dolayı Avrupa'ya bazı isimler yazılamadı. Bu da üzücü. Yusuf Akçiçek, onu asla sert eleştirmem ama belki de o da en kötü maçını oynadı diyebilirim. Çok kötü yakalandı. Zaman zaman tedirgin çıkarken de hatalar yaptı. İyi çıktığı da oldu bu arada ama o eski sağlam duruşunu göremedim. Yani bana göre mesela Lyon daha sert bir takım. Lyon'a karşı daha iyi oynamıştı. Ya da Midtjylland'a karşı deplasmana daha sert bir maçta, fizik gücü yüksek bir maçta daha iyi oynamıştı. Ama burada biraz kötü yakalandı yani. Özellikle yenilen ikinci golde hatalıydı. Onun haricinde de ufak tefek hataları oldu. Duruş, pozisyon hataları da oldu bana göre. İyi bir maç çıkartmadı. Kostic eleştirebileceğim pek bir yanı yok. Yani bu maçta belki de eleştirmeyeceğim tek futbolcu. Çok çok iyi oynadı. Daha ne yapsın? Amrabat ilk yarı felaketti. İkinci yarı verilen görevi yaptı. Ön libero olarak tam olarak doğru yerde durdu. Topları aldı. Sürekli dağıttı arkadaşlarına. Yani çok iyi bir maç çıkardığını söyleyemem ama ikinci yarıdaki iyi performansı, yaptığı doğru işler biraz kurtarır yanı var diyebilirim. Szymański felaket bir maç çıkardı. Yani Fred'in olmamasının çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Herkes hani demin de söylediğim gibi Szymański'yi yıkabilir. Ben de çok kızdım. Ama takımın dizilişi, duruş şekli, oyuncuların birbirine pozisyonu ve rakibin baskı şekli zaten seni sıkıntıya sokan şey oluyor. Futbol rakiple oynanıyor sonuç olarak. Takım arkadaşlarınla oynanıyor. Bazen saçmaladığın gibi görünen bir pozisyonun bile yüz tane sebebi olabilir. Ama yine de tabii ki kötü oynadığını söylemem gerekiyor. Tadic bu sistemde bir oluyor bir olmuyor gibi, ben artık çok olduğunu düşünmüyorum. Yine ilk yarı Kostic'le beraber çok iyi işler yaptı. O koridorun işlemesini sağladı. Goller gelse, Fenerbahçe maçı kazansa belki Tadic övülecekti. Bir lider gibi takımı yönetti denilecekti ama tabii ki skor gelmeyince göze batıyor. İkinci yarı sahada yoktu. Yani ben mesela Tadic tutması yerine orta sahaya erkenden İrfan Can ya da Mert Hakan gibi bir oyuncu almasını tercih ederdim. Bence üç bir olmazdı. Yani en kötü Fenerbahçe bu maçı iki bir kaybederdi. Açık konuşayım, bu maç on kez oynansa Fenerbahçe alabileceği en kötü skoru aldı. Yani on kez oynansa birinde iki farklı kaybederdi. Birinde bir farklı kaybederdi. üç tanesi berabere biterdi. beşini Fenerbahçe kazanırdı. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama rakibin teknik adamının ve rakibin doğru hazırlanması, doğru planlarıyla bu maçı kazandılar. Yani yoksa ben Fenerbahçe'de mücadele etmedi diyemem yani. Dzeko, Nesyri, yani buraya ben çok iyi önlem aldıklarını görüyorum. Zaten bu iki adamın dörtlü savunmaya karşı performansıyla üçlüye karşı performansı çok farklı olur. Yine de pozisyonlara girildi. Bana göre Nesyri üç tane net gol kaçırdı. Dzeko da bir tane net gol kaçırdı. Hatta iki tane kaçırdı. Birinde de böyle net vurduğu bir pozisyon. Öbür köşeye vurabilirdi ama bence yanlış köşeye vurdu. Savunmaya çarptı. Sonra Nesyri'ye çarptı. Çok net bir pozisyondu. Yani ikisi toplam beşer gol kaçırdı. Aslında pozisyona da girdiler. Ama futbol skor oyunu ne olursa olsun. Bir kötü skorla tabii ki ben kimseyi yerin dibine sokma meraklısı değilim ya da bir iyi skorla da uçurmuyorum. Fenerbahçe iki aydır iyi gidiyordu. Bunu nazar boncuğu olarak görüyorum. Umarım haftaya turu geçeriz. Geçemezsek bile ortaya konan futbol, evet geçemedik ama kazandık. Her şeyi yaptık. Direkten döndü. Bir şey oldu. Rakip kaleci devleşti gibi şeyler söyleriz umarım. Sezonun geri kalanı için çok önemli olur. Tabii turu geçersek sadece Fenerbahçe değil, yani herhalde Türkiye tarihinin en büyük dönüşlerinden biri olur. Meşhur herkesin anlattığı Neuchâtel Galatasaray serisi var bildiğim kadarıyla. Ondan sonra en büyük dönüşlerden biri olur. Umarım yaparız. Bu takıma büyük moral katar. Öbür turda da büyük işler olur ama zora girdi. Yani ben bir farkla bile yenilsek bu turu geçeceğimizden emindim. Şu an çok zor görüyorum. En azından doksan dakika içinde bir şekilde uzatmaya götürülebilir. Ondan sonra da ne olacağını görürüz. Umarım geçeriz tabii ki.